Kıymetli dostlar, kıymetli canlar, hepinize selamlar, sevgiler. Bir yayında daha yine sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Pazar videomuz biraz kısa olacak bu pazar günü. Bulabildiğim 3-4 tane müstakil köy evi ve onun dışında yatırımlık arsalar ya da arsayı alıp üzerine tabii ki evde inşa edebilirsiniz. Bulduğum arsalar yine ilan Gov.tr'dan bulduğum TOKİ'den satışa çıkacak yerler var. Onların hep linklerini bırakacağım. Bir de personel alım ilanı için eşinize, dostunuza belki söylersiniz. Haberi olmayan kişiler de oradan haberleri olur. Belki sebeplenirler diye düşünüyorum. Bu iş ilanlarımızı da bu yüzden sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Önce videomuza geçelim. Daha sonra sohbetimize devam edelim. Kıymetli dostlar, ilk verdiğim ilan mal sahibinden bulduğum 35 bin liraya bulduğum bir ilan. Kütahya Şaphane Türegün mahallesinde buldum bunu. 35 bin liraya da yer var mı acaba diyenlere gelsin. Varmış demek ki. Fotoğrafı bir tane var. Böyle büyütüyorum. Bakın şu yapı. Şurası. Ben tadilat işlerine uğraşırım. Ben bu evle uğraşırım ama benim evim ucuz fiyata olsun diyenlere gelsin. Bir de videosunu çekmişler. Videosunu da bir yandan izleyelim evin. Bu arka tarafından çekilmiş. Sanırım hem arkadan bir girişi var hem de binanın yanından aşağıya doğru gidecek. Bir de oradan sanırım herhalde. Evin durumu bu. Dışarıdan zaten çekmişler. İçi muhtemelen tabii ki masraflı bir ev. Dışı da öyle zaten. 35 bin liraya belki de kendisine yeni bir yaşam, yeni bir hayat kurmak isteyenlere gelsin. Hiç kimseyi ve hiç kimsenin parasını asla ve asla küçümsemiyoruz. Ne yazmışlar? Kütahya Şaphane merkezde tek tapu 20 metrekare ev, beyaz boyalı iki katlı olan köy evi, tek tapu hemen satış verilir demişler. Sahibinden satılık iki katlı kutu gibi ev 35.000 TL. Mesajlara bakamıyorum. Telefonla ararsanız ayrıntılı bilgi veririm. İlanda evin videosu da var demiş Semih. Semih 0532 303 59 00 0532 303 59 00 numaralı telefondan bu ilana ulaşabilirsiniz. Balıkesir İvrindi Ilıcakpınar Mahallesi'nde 99 bin lira yazmışlar bu eve. Balıkesir İvrindi'de Bu ev tuğlalarından da görmüş olduğunuz gibi eski bir yapı değil. Bakın şu taraf komple. Burası da eski taş. İç resimleri de var. Şöyle gösterelim. Çok öyle büyük masraflar istemeyen, ufak tefek masraflarla oturulabilecek konumda, durumda bir ev arkadaşlar. Bakın dışarıdan görünümü de böyle. Bu da 99 bin lira yazmışlar. Bilmiyorum daha pazarlığı olur mu? İvrindi Ilıcakpınar 145 metrekare bahçeli bakımlı ev. WC banyo mutfak var. Evin içi yapılı masrafsız demişler. Turgay Cıbır 0536 333 01 44 0536 333 01 44. Bir de bu evin konumuna bakalım mı arkadaşlar? Ilıcakpınar'a bakalım nerelere yakınmış. Balıkesir'e 38 kilometre gösteriyor. Burhaniye Akçay tarafına da aşağı yukarı 48 kilometre gösteriyor bu ev için. Üçüncü yerimizde 114 bin liraya buldum. Denizli'de Çal Alfaklar Mahallesi'nde bir Denizli Çal Alfaklar Mahallesi'nde bulduğum 114 bin liraya bulduğum satılık müstakil dubleks demişler. Bunun da fotoğrafını büyüteyim. 17 tane fotoğrafı var. İçi masrafsız. Gerçekten de masrafsız bir ev. 114 bin lira. Ne yazmışlar? Denizli Çal'a 4 kilometre olan Alfaklar'daki 44 artı 44 metrekare. 6 44 üstü de 44 dubleks 3 artı 1 2 WC 1 banyo çift balkonu vardır. Konum olarak parkın yanında mahallede sağlık ocağı, okul, devlet hastanesi mevcuttur. Pazarlık payımız da vardır demişler. 114 bin liraya bu ilanı da aldım. 0537 462 19 71 0537 462 19 71 numaralı telefondan bu ilana da ulaşabilirsiniz. Denizli'ye de selam olsun. Kayseri'ye geldim. Kayseri'ye de selam olsun. Buradan da soran çok dostlarımız var. 120 bin liraya bulduğum, cep telefonuyla çektikleri için çok belki net göremeyebilirsiniz. Bu da böyle bir ev. Kayseri'de de genellikle tarihi evlerle yeni evler iç içe. Öncesi sonrası demişler. Temizlik yapıldıktan sonra ve bakımı yapıldıktan sonra bakın böyle olmuş.
Şurası, şu yapı gerçekten güzel. Avlusu var. Bu da 120 bin lira arkadaşlar. İncesu'da Karakoyunlu Mahallesi'nde oturulabilir vaziyette müstakil taş ev. Kiracı isterseniz mevcut kiracısı da içinde varmış. 120 bin liraymış. 0541 585 60 06, 0541 585 60 06 numaralı telefondan bu ilana da ulaşabilirsiniz kıymetli dostlar. Arsalarımıza geçiyoruz. Arsalarımızda Gelibolu Evreşe imarlı 305 metrekare harika konumda arsa. Bu Gelibolu Evreşe hakkında size şöyle söyleyeyim. Ben buraya gittim. 2 sene önce gittim. 2 sene önce bu tip yerler, yani bu tip yerlerden de hatta daha güzel, daha mevki yerler. Hani şu mesela fotoğrafta gördüğünüz bakın evlerin yoğunlukta olduğu Evreşe'ye girilen ana caddeye birinci parsel arsalar bu metrekarede 50 bin liraydı. Şu anda buna kaç para diyorlar? 325 bin lira diyorlar arkadaşlar. Evreşe bu bölge imarlı bir bölge. Gelibolu Evreşe. Özellikle her zaman size tavsiye ettiğim zaten imarlı yer almanız. Ve bunun üzerine şu anda 3 katlı ev yapabiliyorsunuz. Bu 300 metrekarelik yere. Yani bir triplex villa da yapabilirsiniz. Apartman da yapabilirsiniz 3 katlı. Çünkü var bakın köyün içinde zaten emsalleri de var Evreşe'nin. Evreşe bir de çok gelişmiş zaten de bir de hala da gelişmekte olan bir yer. Benim tavsiye ettiğim yerlerden bir tanesi de Evreşe. Bu ilana değil. Yani ben ilanların hiçbirisini özellikle alın demiyorum. Kimse benim babamın oğlu değil. Evreşe bölgesini söylüyorum. Bugün buradan buraya yapacağınız 300 bin liralık bir yatırım, imarlı olan yerlere bakın tekrar ediyorum. Bir sene iki sene sonra size onu ikiye katlar, belki de üçe katlar, öyle söyleyeyim. Böyle yerinde göstermişler. Bakın 305 metrekare. Bakın benim size dediğim şu caddeydi. Evreşe yolu görüyor musunuz? Şu Evreşe yolunun üstüne birinci parsellerde, inanın diyorum size, ben kendi gözümle gittim oraları gördüm. 2 sene oluyor. Belki 2 seneyi de geçmiştir bilmiyorum ama 2 sene diyelim. 50 bin liraydı arkadaşlar. Şu anda 325 bin liralara kadar, 300 bin lira deyin siz ona. 300 bine kadar dayanmış durumda. Bu böyle giderek bakın Evreşe'ye de haritadan bakın. Evreşe zaten böyle gittikçe büyüyen bir hal alıyor. Şimdi Evreşe'nin konumuna da bakalım. Bir de oradan da bir... Şu anda ilgilenmiş olduğunuz arsa Evreşe Yeni Mahallesi'nde harika doğa manzarasına sahip net 305 metrekare imarlı, ifrazlı ve müstakil tek tapuludur demişler.
Şöyle Evreşe'nin de konumuna baktığımız zaman bakın denize, şimdi deniz tarafında neresi var? Kocaçeşme var. Kocaçeşme'ye yakın, Koruköy'e yakın 12 kilometre. Erikli'ye yakın, Mecidiye'ye yakın. Gelibolu merkeze 35 kilometre. Köprüye, yani aşağı yukarı yeni yapılan köprüye de yine 60-70 kilometre mesafede. İstanbul'a yakın, Tekirdağ, Çorlu, yani bu taraflara yakın düşünenler için de bence uygun arkadaşlar. Bu ilan için demiyorum ama bakın. Yani bu 325 bin lira istiyor. Hakkı mıdır? Hakkıdır. Çünkü bölgede hemen hemen aşağı yukarı bu fiyatlar oldu artık. Şükrü Özdemir 0533 156 27 22 0533 156 27 22 numaralı telefondan bu ilana ulaşabilirsiniz kıymetli dostlar. Yine Çanakkale'deyim. Çanakkale'de yine aynı kişinin ilanı var. Lapseki'de panoramik harika doğa manzaralı imarlı arsa demişler. En sevdiğimiz imarlı olsun bizim olsun diyoruz. Buna da 189 bin lira demişler. Konut imarlı demişler. Köy yerleşik alanı burası. Arsanın olduğu yer burası. Tabii bunları hep gidip imar müdürlüğünden öğreneceğimiz şeyler. İmarlı mı değil mi? Hemen yapı yapabilir miyiz? Bunlara bakacağız. Bunun içinde Çanakkale Lapseki Taştepe köyünde harika doğa manzarasına sahip net 1000 metrekare ve 1040 metrekare yan yana 2 adet müstakil tek tapulu arsa ve hemen bitişiğinde de 2600 metrekare arazi ile kaçırılmayacak bir fırsat. Arsalarımız denize 5 kilometre mesafede, Lapseki merkeze 20 kilometre mesafedeymiş. Merkeze 20 kilometre olması dahi köye ulaşım yolu tamamen asfalttır. Arsamızın imar durumu %50 taban oturum, toplamda 2,5 kat inşaat yapmaya müsaittir. Elektrik ve su mevcuttur. Bu da 189 bin lira arkadaşlar. Şükrü Özdemir 0533 156 27 22 0533 156 27 22 numaralı telefondan bu ilana da ulaşabilirsiniz. Kocaeli'ye geldim. Kocaeli Kandıra Kanatlar Mahallesi'nde 175 bin liraya bulduğum yine konut imarlı %40 imarlı arsa 86 metrekare yani izinli köşe bir parsel.
Evrakları, izinleri, her şeyi var. Tabii onlar öyle diyor. Her zaman biz ne diyoruz? İmardan bakacağız. İmar Müdürlüğü'ne gidip sorgulayacağız. Böyle bir yer. İmar planlarını da koymuşlar. Kanatlar Kadıköy Mahallesi'nde köy merkezinde %40 imarlı arsa, dört tarafı yol, komşu parseli yok. Tek kat 86 metrekare veya çift kat 43 artı 43 metrekare yapı izni mevcut. Ruhsata kadar tüm belgeleri hazırdır. Hemen ruhsat çıkarılıp ev yapılabilir durumda. İmar belgesi fotoğraflarda mevcuttur. Yaz kış sorunsuz kullanılabilecek arsadır. Tapu niteliği arsa olarak geçmektedir. Kandıra merkeze 10 kilometre, Kaynarca merkeze 5 kilometre uzaklıkta. Harita konumu net olarak işaretli. Araç ile de takas imkanı varmış bu ilanın. Bunun da bir konumuna bakalım. Evet, Karadeniz görmüş olduğunuz gibi Ağva'ya 32 kilometre, Kefken'e 12 kilometre, Kandıra'ya 8 kilometre mesafede, denize de yakın. İstanbul, İzmit tarafından, Eskişehir tarafından, Ankara tarafından düşünenler varsa onlara da yakın arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz gibi İstanbul'da da zaten 122 kilometre mesafede. Burası da Kocaeli Kandıra Kanatlar Mahallesi'nde 175 bin lira. Fatih Osman Ceran satıyor. 0532 745 53 13 0532 745 53 13 numaralı telefondan buna da ulaşabilirsiniz. Bu ilanı açtım. Bu ilanı size alın diye değil de bilgi verme amaçlı açtım. İstanbul Çatalca tarafından çok soran var. İstanbul Çatalca Kızılca Ali Mahallesi'nde bu 255 bin lira yazmışlar. İmar durumu bunun tarla. Şimdi arsa diye yazıyorlar ama tarla çıkıyor. Neden? Zaten Kanal İstanbul projesi biliyorsunuz uygulanacak, ha uygulandı, ha uygulanacak veya başka bir şeyler mi yapılacak derken işte böyle bu tür yerleri 255 bin liraya, 200 bin liraya, Silivri taraflarında belki 200 bin liranın altına da bulabilirsiniz. Ben bu hisseli olan yerleri tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Alanlar var mı? Alanlar var. Alanlara da mani olmuyorum. İsteyen alabilir. Ben tavsiye etmiyorum. Bu ilanı size burayı illa alın diye açmadım. Bilgi amaçlı açtım. İşte ne yazmış? 642 metrekare Kuzey Marmara Otoyol dibinde orman manzaralı doğayla iç içe. Buraya şu anda hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yapamadığınız gibi Kanal İstanbul projesi gerçekleştiği zaman ne olur, ne biter bilmiyorum. Herkes buralara Kanal İstanbul projesinin <laughs> resimlerini, işte yeni yapılan havaalanının resimlerini koyuyor ama imarı muamma arkadaşlar. Bilmiyorum, 255 bin lira diyorlar. Alanlar yok mu? Yine söylüyorum, var. Ben satıcılarına hiçbir şey demiyorum. Alan çünkü talep var. 0532 686 07 68 0532 686 07 68 numaralı telefondan bu ilana da ulaşabilirsiniz. Bilecik'e geçtim. Bilecik Bozüyük 4 Eylül mahallesinde 165 bin liraya bulduğum yine çok güzel köşe başı şöyle bir arsamız var arkadaşlar. Buraya ev yapabiliyorsunuz. Ve civardaki evlere baktığınız zaman bodrum artı 2 kat üstüne çıkabiliyorsunuz. Yani toplamda 3 katlı bir ev yapılabiliyor. Ne yazmışlar? Arsamız 4 Eylül mahallesinde olup müstakil ev yapmak için uygundur. 144 metrekare olup bitişik nizamdır. Arsanın tamamına yapı yapılabilir. Bodrum üstü 2 kat imarlıdır. Aynısını söylemişler. Bu da o tarafta düşünen dostlarımıza gelsin. 165 bin liraya 144 metrekarelik bir yer alacaklar. 0532 791 67 88 0532 791 67 88 numaralı telefondan ulaşabilirler. Çanakkale'ye tekrar geçtim. Çanakkale Bayramiç Hacı Bekirler Köyü'nde satılık imarlı arsalar Bayramiç Kaz Dağları'nda diye böyle başlık atmışlar. İmarlı olunca bize uyuyor arkadaşlar. Bu da 126 bin liraya illa ufak yatırım yapacağım Çanakkale'de olsun diyenlere gelsin. Çan ilçesine 36 kilometre mesafede kalmaktaymış. Toplam 372 metrekare alana sahip, elektrik su mevcut, altyapı sorunu yok. 371 metrekarelik yan yana 3 tane imarlı arsaları varmış. Bu arsaların her biri %82 katı imar durumuna sahipmiş. 3 ailenin birleşip alabileceği demiş, taşınmaz müstakil. Ondan sonrası reklama giriyor. Ben şöyle bir de videosu var. Videosuna bakalım. Bize nasıl bir açıklama yapabilir video. Hem videoyu izleyelim hem de konuşalım. İmarlıymış bu arsalar. Evet, zaten görmüş olduğunuz köyün diğer evleri de gözüküyor. Ama yine imar müdürlüğünden gidip sorup araştırıp ondan sonra buralara sahip olmaya çalışacağız. Ama bu kadar yan yanayken de yatırım yapılmaz mı? Bu rakamlara yapılır bence. Evler bayağı bir yakın çünkü. Şuradan konumuna da bakacağım. Hacı Bekirler Köyü, merkez, güzel, Ezine, Bozcaada, Geyikli, 40 kilometre falan aşağı yukarı. Altınoluk Akçay tarafına bakalım. Orası da aşağı yukarı 40 kilometre. Lapseki Çanakkale yakın. Çanakkale merkez 40 kilometre yine.
Yani bu da 126 bin lira yazmışlar. 372 metrekarede iyi, konut imarlı olması harika. Bu da listemizde olan bir başka ilanımızdı. TOKİ'den 39 ilde konut ve iş yeri satış duyurusu var arkadaşlar. İlan Gov.tr'da. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. 44 tane konut, 61 konut diye böyle başlık atmış. Bakın TOKİ. Bunları da es geçmeyin, bunları da araştırın diye buralara koyuyorum. Afyonkarahisar, Balıkesir, Bilecik, Bolu, Bursa, Çanakkale, Denizli, Edirne, Eskişehir, Isparta, İstanbul, İzmir, Kocaeli, Kütahya, Mersin, Osmaniye, Sakarya, Tekirdağ, Uşak. 44 tane konut diyor bakın. %50 peşinat, 120 ay taksitle verecekler. 103 tane de iş yeri Bolu, Burdur, Düzce, Isparta, İzmir, Mersin'de varmış TOKİ'den yine. 61 konut, %50 peşinat, 120 ay demişler yine. Adana, Ankara, Batman, Bitlis, Çorum, Diyarbakır, Kahramanmaraş, Karabük, Kars, Kastamonu, Kayseri, Kırıkkale vesaire vesaire. Bunları siz okursunuz. İlan linkini de bırakıyorum. Buna da bir bakarsınız arkadaşlar. Mudanya Üniversitesi diyor, rektörlüğü 48 tane akademik personel alacakmış arkadaşlar. Bunu da yine size linkini bırakacağım. İşte yazılım mühendisi, bilgisayar mühendisi, işletme mühendisi, endüstri mühendisliği, İngilizce tercümanlık, psikoloji, hemşirelik. Belki etrafında tanıdığınız birisi vardır. Bunun da linkini bırakıyorum arkadaşlar sizlere. Kıymetli dostlar, kıymetli canlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Her zaman sizlerden ricam videolarımıza beğeni yapıp en ufak da olsa bir yorum yapmanız. Pazar günleri de olmak üzere 3'e çıkarttığımız video sayısında bayağı bir zorlanıyoruz. Onun için bu video biraz kısa oldu, hakkınızı helal edin. Ama nokta atışlar yine yapmaya çalıştım. Güzel yerler bulmaya çalıştım. Gerek müstakil evlerde olsun, gerek arsalarda olsun. Şimdi geçen haftaki yorumlara göre de biraz sizle sohbet edelim istedim. Geçen haftaki yayınlanan ilan linklerinin yayından kalkmasını sormuşsunuz. Şimdi ben ilanları burada açıklıyorum, videosunu açıklıyorum ama linkleri açıklama kısmına bırakıyorum ya. Siz girdiğiniz zaman eğer bir ilanı göremiyorsanız, ilanların süreleri 30 günlük, sahibinden.com ve diğer ilan sitelerine verilen ilanların süresi 30 günlük arkadaşlar. Bu 30 günlük süre içerisinde verilen ilanlar sona geldiği zaman kaldırılıyor. Ya satıldığı zaman kaldırılıyor ya da ilan süresi bitince. Onun için siz eğer o ilana ulaşamıyorsanız, her zaman söylüyorum, video yayınlıyorum ya, videoyu durdurursanız eğer orada ilan numarası var. İlan numarası eğer kalkmışsa zaten sahiplerinin telefonunu veriyorum. O numarayı arayarak ilan sahibine sorunuzu yöneltebilirsiniz. İlan kalktı mı ya da satıldı mı diye. Yani ilanların yayından kalkmasının nedeni bu. Ya satılıyordur ya da ilan tarihinin güncellemesi bitmiştir. Yılmaz Karaman, kendisine selam olsun Yılmaz Bey'e. Yılmaz Bey şöyle demiş. İşte siz yayınlıyorsunuz ilanları ama mesela geçen cuma günüydü sanırım. Bir ilan yayınladım Muğla'dan 250 bin liraya yazmışlar ilanı. Ondan sonra ertesi gün 350 bin liraya çıkartmışlar. Yılmaz Bey de haklı olarak diyor ki Murat Bey diyor siz böyle böyle yayınlıyorsunuz ama sizin ilanlarınızı yayınladığınız ilanlara demek ki çok rağbet oluyor. Rağbet olduktan sonra fiyat arttırıyorlar. Sizin güvenilirliğiniz sarsılır. Yılmaz Bey'e tekrar binlerce selam olsun. Yılmaz Bey, bu konuda benim yapabileceğim hiçbir şey yok. İnsanların sütüne kalmış bir şey bu. Ben orada yayınlanan ilanları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ama mal sahiplerinin ya da gayrimenkul danışmanının ne kadar dürüst olup olmayacağını takdir edersiniz ki yüzlerce emlakçıya telefon açıp bu ilanları bu şekilde yayınlama şansımız maalesef yok. Öyle bir sistem çok zor bir sistem. Onu yayınlama imkanımız yok. Ama ben şahsen benim güvenilirliğim sarsılacağı konusunda size katılmıyorum. Bazı mal sahipleri var. Parayı çok seven insanlar var. Paraya çok değer veren mal sahipleri var. Kusura bakmasın kimse böyle konuştuğuma ama maalesef öyleler. Emlak ofisine gidip emlak danışmanına bugün 100 bin liraya atıyorum tabii fiyatları. 100 bin liraya verdiği bir evi ertesi gün bakıyor çok rağbet var. Adam fiyat öğrenmek istiyor. 150'ye çıkartıyor. Siz ona gitseniz 250 verseniz gene satmayacak o adam. İnanın buna. O adam gene satmayacak. O mal sahibi gene satmayacak. Bu sefer 350 diyecek ya da diyecek ki ben yayından kaldırıyorum. Ben ihtiyacımı giderdim kardeşim diyecek. Böyle insanlar var. Bu insanlar varken benim güvenilirliğim sarsılmaz <laughs> Yılmaz Bey. Sana çok selam olsun. Çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakana. Bir de bir abimiz yine tapu işlemlerini sormuş. Tapuyu almadan önce evin vergi borçları varsa kim öder ya da nasıl ödenir diye. Ben bu konuyu kanalda çok işledim zaten. Bu konuda hakkında da size yine bu önümüzdeki hafta içi daha açıklayıcı bir video yapacağım. Daha önce yapmıştım ama yine yapalım. Tapu işlemleri nasıl yürür diye o programı da sizlerle paylaşayım istiyorum.
Sizi sevenler için ve sevdikleriniz için kendinize çok çok iyi bakın. Güzel, sağlıklı ve mutlu pazarlar diliyorum hepinize. Sağlıkla kalın, sağlıklı kalın. Yüce Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın kıymetli dostlar.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause.